Selamın aleyküm. Evet, bugünkü konuğumuz yıllardır kullanmış olduğum bu laptop olacak. Kanalımı aktif bir şekilde takip edenler geçen haftalarda sistem aldığımı iyi bilecektir. Ben bu cihazı uzun yıllar boyunca kullandım arkadaşlar ve yeni sistem alınca da artık boşa çıktı. İlerleyen zamanlarda da elimden çıkartmayı düşünüyorum. Zaten bu cihazı satacağım. Halen elimdeyken hani hiç yoktan bir videosunu çekeyim. Kanalda dursun, bir hatırası olur falan filan, onun gibi bir şeyler düşündüm. Ve bugün bu cihazı incelemeye karar verdim arkadaşlar. Lafı çok fazla uzattım, kusura bakmayın. Hemen gelin hızlıca cihazımızı şöyle bir açalım arkadaşlar. Evet, cihazımız oldukça temiz sayılabilecek düzeyde. Yani tamamen temiz sayılamaz ama yine de kullanımı etkilemeyen ufak tefek sorunları var. Onlardan birazdan bahsedeceğim. Daha öncesinde bu cihazın termal bakımını yapmıştık. Yani termal macunu falan değiştirmiştik. İçerisini açmıştık. Eğer o videoyu izlemediyseniz onu da yine kanalda bulabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi hızlı bir şekilde cihazımızı şuradan açmak istiyorum arkadaşlar. Enter'a bastım. Direkt açıldı zaten. Herhangi bir şekilde şifre ıvır zıvır yok. Ben daha öncesinde format attım içerisine. 5 adet oyun indirdim dostlar. Tabii ki bunlar çok yüksek oyunlar değil. Çok düşük oyunlar da değil. İşte GTA San Andreas falan indirmedim. Euro Truck Simulator 2'miz var. The Long Drive denilen bir oyun var. Burada PUBG var dostlar. Kesinlikle şunu belirteyim. Mobil değil. Normal PUBG'yi bu bilgisayarın içerisine indirdim. Burada da Valorant'ımız var. Farklı bir oyun zaten bulunmuyor arkadaşlar. Bunlar üzerinde bilgisayarımızı test edeceğiz. Normalde GTA 5 de açıyor bu bilgisayar. Ben daha öncesinde oynamıştım. Aşağı yukarı 30 ile 60 FPS arasında değişiyordu. Fakat GTA 5 öyle hemen inmiyor biliyorsunuz. 100 GB'lık bir oyun. O sebepten dolayı onu indirmedim. Bunları test edeceğiz. Zaten bunları test etsek bizim için yeterli olacaktır. Öyle çok yüksek performans verebilecek düzeyde bir cihaz değil. Lafı çok fazla uzatmayalım. Hemen cihazın hikayesinden bahsetmek istiyorum. 2021 yıllarında bir tane masaüstü bilgisayarım vardı. Daha sonrasında onu satma kararı aldım. Elimden çıkarttım. Daha sonrasında biraz araştırmanın ardından bu cihazı 7100 TL'ye buldum arkadaşlar ve satın aldım. Ondan beri de kullanıyorum. Yani 2021 senesinden bu yana aktif bir şekilde kullandım. Neredeyse 4 yıldır bu cihaz bende. Şimdi diyeceksiniz lan zaten bilgisayarın varmış senin, neden masaüstü sistem aldı? Arkadaşlar ben video falan editlediğim zaman yetmiyor. Çok fazla kasmalar falan yapıyor. Özellikle edit programında aşırı derecede çok fazla kasıyordu. Edit yapmamı gerçekten çok engelliyordu. Kısaca hikayemiz bu şekilde. Gelin şimdi cihazın tasarımına bakalım. Evet, şöyle kapatalım ve arkasını önüne güzel bir şekilde bakalım bu cihazın. Sağ kısma çevirelim ve bakalım burada hangi girişler yer alıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi şarj girişimiz var. Yani buradan adaptör bağlayabiliyorsunuz. Girişinin büyük olduğunu söylemem gerekiyor. Yani çoğu adaptör bu cihaza olabiliyor. Haberiniz olsun. Şöyle şarj cihazı da bu şekilde arkadaşlar. Bunu böyle takabiliyorsunuz buraya. İki tane 2.0 USB girişimiz var. Burada da bir tane kulaklık girişimiz var. Yani eğer kulaklığınız böyle çift girişli ise ne yazık ki bu cihazda kullanamıyorsunuz. Mecburen dönüştürücü almanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Sol kısma baktığımız zaman ise burada internet girişimiz, USB Type-C girişli Thunderbolt mu oluyordu? Öyle bir girişimiz var. Burada 2.0 HDMI girişimiz bulunuyor. Sanırım 3.1 olması lazım veya 3.0 mıdır? Tam olarak emin değilim. USB girişimiz yer alıyor. Şuraya da SD kart okuyucuyu koymuşlar efendim. Başka da hiçbir şekilde burada giriş yok. Arka kısmı çevirdiğimiz zaman ise evet, arkası böyle biraz daha modern duruyor. Şu kısımda soğutucumuz yer alıyor.
Şuraya baktığımız zaman ise burada da böyle soğutucu gibi yapmışlar. Fakat burası tamamen plastik arkadaşlar. Görüntü olsun diye bu şekilde yapmışlar. Alt kısma baktığımız zaman ise evet, alt kısmımız biraz değişik dostlar. Burada RAM girişimiz yer alıyor. Burada ekstra olarak da hard disk girişimiz yer alıyor. Yani SSD de takabilirsiniz. Ne takmak istiyorsanız takabiliyorsunuz. Şunu söylemeden unutmayayım. İçerisinde M.2 SSD ile var. Yani buraya ekstra olarak bir tane disk takabiliyorsunuz. Bu güzel olmuş dostlar. Ben beğendim açıkçası. Cihazın arkasının önünde CD girişimiz bulunmuyor. Hoparlörü nerede bu cihazın? Arkadaşlar bu kısımlar hoparlör. Buralara koymuşlar. Genellikle laptoplarda şuralarda falan oluyor. Ama bunun arkasına koymuşlar efendim. Bu arada laptopu ne zaman çevirsem klavyeden buralara böyle pislikler dökülmeye başlıyor. Tozlar falan dökülmeye başlıyor artık. Oğlum burada yemek falan da yemedim ben. Nereden geliyor bu pislikler anlamış değilim. Evet dostlar, kısa bir şekilde tasarımını da inceledik. Ön kısma geldiğimiz zaman ise burada 1080p'lik bir ekran bizi karşılıyor ve bu ekran 15 inçlik olduğunu söylemem gerekiyor. Hani şöyle uzaktan bir oyun oynayayım, keyfim yerine gelsin gibi bir cümle kurarsanız eğer kesinlikle ekran küçük olduğundan dolayı uzağı göremiyorsunuz. Haberiniz olsun. Burada bir tane kameramız var. Şuralarda da yine mikrofonlar yer alıyor efendim. Ekran çerçevelerini gerçekten çok kalın yapmışlar. Tabii ki bunun üst versiyonlarında bu çerçeveler oldukça ince ama bunda böyle kalın yapmışlar. Ekranımız tabii ki 60 Hz'lik. Şu kısımda böyle metalik kırmızı detaylar var ama tabii ki bu plastik olması lazım. Evet, bu plastik arkadaşlar. Metal gibi duruyor ama kesinlikle plastik. Tuşlarda ışık var fakat tek renk, sadece kırmızı yanıyor. Onun dışında farklı bir renk tonu bulunmuyor. Şu kısma baktığımız zaman ise burada kısaca teknik özelliklerden bahsetmişler. Burada laptoplarda alışkın olduğumuz touchpad'imiz var. Öyle ekstra tuş falan koymamışlar. Biliyorsunuz eski cihazlarda böyle genellikle tuş falan oluyordu. Evet, kısaca tasarımı da bu şekildeydi. Gelin biraz da cihazın içerisini kurcalayalım. Şöyle çat diye şarja taktık. Buradan şarj oluyor. Uzun yıllardır kullanmama rağmen halen bataryası ölmedi. Yani bataryası halen çalışabiliyor. Tabii ki öyle 5-6 saat götürmüyor. İşte 1 saat, 1,5 saat, bilemedin 2 saat kadar şarjı götürebiliyor. Tabii ki oyun falan oynamazsanız, hani sadece film izlerseniz 2 saate kadar şarjı gidebiliyor. Bu gerçekten güzel arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz laptopların bataryası çabucak bozuluyor. Ama bunun bataryasının şu anlık sağlığının iyi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelin hızlı bir şekilde teknik özelliklerine bakalım bu cihazın. 15.6 inçlik 1920'ye 1080p çözünürlüğünde Full HD IPS bir panel kullanılmış. İşlemci olarak Ryzen 5 2500U kullanıyor. Bu işlemci 2.0 GHz hızlarına çalışabiliyor. 4 çekirdek ve 8 thread'den oluşan bir işlemci olduğunu da söylemem gerekiyor. Maksimum TDP değeri de 15 Watt arkadaşlar. Tabi sonuç olarak mobil bir cihaz. Öyle çok fazla bir şey beklememek gerekiyor. Videonun başında dediğim gibi DDR4 8 GB'lık RAM ile bizlere geliyor. Tabii ki ben gittim ekstra olarak da 8 GB daha aldım ve 16 GB'a kadar yükselttim. 32 GB'a kadar da RAM'i destekliyormuş bu cihaz. Yani 16-16 yaparsanız 32 GB da takabiliyorsunuz bu cihaza. 512 GB'lık M.2, bakın normal SSD değil, M.2 SSD bu cihazın içerisinde yer alıyor. Fakat öyle çok ekstrem bir hızlara sahip değil. Yani 1000 megabit falan yapamıyor. 500-600 MB anca okuyabiliyor. Evet, geldik ekran kartımıza. Zaten bu cihazı benim alma sebebim ekran kartıydı. 4 GB arkadaşlar. Gerçekten 4 GB laptop için bence fena değil. Keşke 8 GB olsa, keşke 6 GB olsa ama o zamanlar tabii ki 7000 TL'ye almıştım ben bu cihazı. 4 GB olması benim hoşuma gitmişti açıkçası. Direkt almıştım. Şu an piyasaya baktığımız zaman hani 10.000 TL'nin altında satılan cihazlarda ekran kartı yok mesela. Koysalar bile 2 falan koyuyorlar. Hani oyun oynatabilecek düzeyde olmuyor. Ekstra olarak da işlemcimizin bir ekran kartı belleği var. Açıkçası bataryasını çok fazla beğenemedim. Bataryadan biraz kısmışlar bence. Çünkü 3320 mAh'lik bir batarya oldukça düşük arkadaşlar. Ama tabii ki şunu da unutmamak gerekiyor. İşlemcisinin watt değeri oldukça düşük. Yani bu cihaz için bence yeterli. Ek olarak bu cihazın internetteki satış fiyatı şu anlık, yani ikinci el olarak sıfırı tabii ki bulamazsınız, yani öyle bir şey yok. İkinci elleri 8000 ile 15.000 TL arasında değişiyor arkadaşlar. Açıkçası ben buna 15.000 TL vermem. Hani bunun maksimum edeceği 10.000 TL. 10.000 TL alınabilir mi? Evet, bence alınabilir. 10.000 TL'lik gerçekten performans veriyor. Yani piyasaya baktığımız zaman 10.000 TL'nin altındaki cihazlarda ekran kartı yok kanka. Yani dediğim gibi direkt onboard ekran kartı cihazlar. Şimdi dostlar burada görmüş olduğunuz gibi tuşlarda soyulma var ne yazık ki. Bazen de şu W tuşu yerinden çıkıyor. Mesela şu an çıkmıyor. Ama bazen mesela böyle oyun oynuyorsunuz. Buradan kendi başına çıkıyor arkadaşlar. Ama daha sonrasında tekrardan bastırdığınız zaman yerine oturuyor. Harici olarak buradaki tuşlarımız görmüş olduğunuz gibi silinmiş durumda. Tek sorunumuz bu değil tabii ki. Bir tane de ekranda şöyle ufacık abi çok küçücük bir şey var. Nokta gibi bir şey var. Hemen sizlere göstereceğim. Aslında tam olarak ölü piksel gibi değil de şöyle yeniden başlayınca, daha doğrusu siyah ekranda belli oluyor. Sizlere hediye edeceğim cihazdan göstersem nasıl olur? Oğlum görükmeyecek kadar küçücük bir şey ya. Evet dostlar, şimdi gelin cihazımızı şöyle bir test edelim. Şimdi bakalım burada bizlere neler veriyor? Hangi hızları verebiliyor? Şuradan başlat dedim. Siz de güzel bir şekilde görmüş olursunuz. Şunu da şuradan açalım ki sizlere sağlığını da göstereyim güzel bir şekilde. Tabii ki bunlar anlayan varsa baksın arkadaşlar. Hani ben bunlardan anlamam abi, ben bunları bilmiyorum diyorsanız. Şu an görmüş olduğunuz gibi SSD'mizin sağlığı %92. Sağlık olarak da %92 bence fena değil arkadaşlar. Halen gideri var. 1 yıl 276 gün boyunca çalışmış. Oha oha kanka. Sıcaklığımız 49 derecelerde. Fena değil dostlar. SSD için bence normal. Gerçi biraz fazla lan sanki. 49 derece. Bilmiyorum. Fazla mı düşük mü yorumlarda yazabilirsiniz efendim. Görmüş olduğunuz gibi değerlerimiz bu şekilde. Anlayan neden varsa yorumlara çökebilir. Full mark testi yapalım. Laptopumuzun altında soğutucu vesaire yok. Direkt masanın üzerinde duruyor. Tamam, benchmark'a bastım. Bakalım ne gibi sonuçlar verecek. Evet, burada görebiliyor musunuz? Şöyle 21 FPS verebiliyor. Şöyle tutalım hatta. Şöyle 21 FPS'te dönüyor, döküyor bakalım. Şu kısma baktığımız zaman ise kullanım kısmı %100 olarak gösteriyor. Diğer ekran kartımız, yani Vega ekran kartımızda, işlemcinin ekran kartı daha doğrusu 43 derecelerde takılıyor. Şu yukarı baktığımız zaman ise normal ekran kartımızda 58 dereceye kadar çıktı efendim. Bakalım daha fazla çıkacak mı? Meraklıyım.
But even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best Start saying, put 'em on.
Skor olarak da 1220 puan verdi bizlere. Evet, şimdi geldik herkesin merak ettiği şey. Oyun testi. Yapacağız mı? Elbette yapacağız kardeşim. Ama öncelikle ekipmanlarımızı buraya bir koyalım. Yok. Şöyle yedek mouse'umdan bir tanesini getirdim buraya. Bir tane de şöyle idarelik mousepad getirdim. Bu mousepad bu bilgisayarla birlikte geldi, biliyor musunuz mu? Ben buna para falan vermedim dostlar. Harici olarak bir tane de laptop soğutucu bana hediye etmişti bu bilgisayarı aldığım adam. Bu arada oynayacağımız oyunlar internette olduğundan kaynaklı. Şöyle yukarıdan LAN kablosu getirdim. Yukarıdaki modemden buraya kablo çektim. Bu arada şunu söyledim bilmiyorum ama artık videoları alt katta çıkıyorum arkadaşlar. Sizce nasıl oluyor? Bence güzel olacak. Çünkü burası daha geniş, daha ferah bir ortam. Şimdi yukarıda çektiğim zaman masa biliyorsunuz oldukça dar. Böyle şeyleri, kamera açılarını yönetmek sıkıntı oluyor benim için. Düşük oyundan başlayalım. Daha sonrasında böyle yavaş yavaş zorlu oyunlara geçelim. The Long Drive denilen oyuna gireceğim. Bu oyun oldukça kötü bir oyun. Oğlum bayağı az veriyor lan. 39 FPS ne kanki? Sen hayırdır oğlum? Bir dakika. Sınırlandırma falan mı var acaba? Bakalım en yüksek ayarlarda nasıl bir performans verecek? En yüksek ayarlar olması gerekiyor. Evet, burada FPS limiti varmış. Bunu kaldıralım dostlar. Şu an FPS limiti falan yok. Şurayı da böyle sona doğru çekelim. Şu an 45-50 arasında bir FPS değerine sahip arkadaşlar. Şu an bu oyunun en yüksek ayarları bu şekilde. Şöyle açalım. İçeri doğru binelim. Hani 3 GB'lık bir RAM kullanıyoruz. Böyle çok yüksek RAM de kullanmıyor. Ekran kartımızın sıcaklığı 58 derecelerde. İşlemcimiz 68 derecelerde falan çalışıyormuş. Otomatik vites yok mu kardeşim bunda ya? Oğlum bu araba niye gitmiyor lan? Anasını satayım. Araba gitmiyor lan. Araba gitmiyor. Niye gitmiyor bilmiyorum dostlar. Hiçbir fikrim yok. Ama şöyle göstermem gerekirse 38 FPS, 39 FPS, 40 FPS'e kadar çıkabiliyor. Hemen buradan mesela gel şöyle yapalım. Grafik kısmından her şeyi düşürelim kanka. Ne var ne yok. Buradan her şeyi düşürmek istiyorum. Bakalım grafik ayarlarını düşürünce ne kadar yüksek bir FPS'e çıkacak. Şu an gerçekten meraklıyım arkadaşlar. Bunları zaten kapattık. Bu kısmı böyle komple kapattık arkadaşlar. Yani 91'lere 80'lere falan çıktı. Demek oluyor ki yani bunları böyle değiştirince baya böyle fark ediyormuş. Tabii ki yüksek ayarlara geçince çok fazla kasmaya donmaya başlıyor efendim. Onu net bir şekilde buradan söyleyebilirim. Ya umarım şu ekrandaki yazılan şeyler görüküyordur sizlere. Bana görüküyor ama size görüküyor mu tam olarak emin değilim arkadaşlar. Bir dakika, bu kuyunun içerisine gidebiliyor muyduk? Aha, düştük buradan. Kürek var la burada. Oha, ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan böyle? Ne oluyor lan böyle? Kanka küreği sürüyoruz. Abi bu ne? Bu ne oğlum? Şöyle Alt F4'ümüzü çektik. Anında Alt F4'e cevap verdi bilgisayar. Bu kısma baktığımız zaman ise burada Euro Truck Simulator var dostlar. Ama onun öncesinde gelin bir Valorant'a girelim. Bakalım Valorant'ta nasıl bir performans verecek, sizlerle birlikte görelim. Oyunumuz arka planda açılsın. Ben de sizlere şuradan şeyi göstereyim. Tarayıcı performansını. Mesela buradan Ferdi YT yazdım. Hızlı bir şekilde giriyor arkadaşlar. Mesela şuradan son videomuza bakalım.
Yani kasma donma yok. 720p'de açıyormuş bu arada. Biz 2K'ya çekelim şöyle videomuzu. Bakalım 2K'da nasıl bir performans verecek. Yani ekranı büyüttük mesela şu an.
Keşke çizme testi yapsaydık. Gerçi zaten ekranda.
Şu an 2K'da donmadan kasmadan gayet güzel bir şekilde oynatıyor. Yani video konusunda zaten bir sıkıntı olacağını düşünmüyordum ve olmadı zaten. Görüntü kısmına geldik. Bakın burada sınırlandırma carçut hiçbir şey yok. Şunları da hatta kapatalım. Menülerde vesairede sınırlandırma olmasın. Tam ekranda oynayacağız. Şuradan grafik kalitesine geldiğimiz zaman her şeyi en yükseğe çekelim kanka be. Şöyle şunu da yükseğe çekelim. Burayı da 16x yaptık. Buradan her şeyi açıyorum kanka. Ne var ne yok açıyorum. Hemen buradan bir ölüm kalım maçına giriyorum. Valorant'ımız açıldı arkadaşlar. Şu an 60 FPS sabit mi veriyor lan 60 FPS'i? Bir dakika, biz orada bir şey açtık ama yanlışlıkla açtık. Neydi onun ismi ya? Şunun ikisini kapatacağım kanka. Bunlar FPS'i sabitliyordu yanlış bilmiyorsam. Oyun sesini biraz kısalım, kapatalım hatta direkt. Yani şu an 100 FPS'lere takılıyor arkadaşlar. Yani hafiften böyle droplanmalar giriyor. Yalan yok. Uzağı da göremiyorum. <laughs> En yüksek grafikler bu şekilde çalışıyor bu cihaz üzerine. Oo, bayağı kasma var bu arada. Hani FPS konusunda veriyor. Yalan yok. Şu an mesela 120 FPS falan veriyor. Ama takılıyor arkadaşlar. Ve ani droplanmalar giriyor. Yani bu şekilde oynayabilir misiniz? Bence oynanmaz. O sebepten dolayı en düşük ayarlara çekelim. Şu an mesela benim kendi bilgisayarımda bile en düşük ayarlarda oynuyorum. 100 FPS'i yine çok fazla değişen bir şey olmadı ya. Yani ayarları düşünce de aynı veriyor. Yükseltince de aynı veriyor. Ama hiç yoktan mesela şu an biraz daha böyle seri çalışıyor cihaz. Daha böyle hani kasma donma neredeyse hiç yok gibi. Oo bak bizi indirdi. Ama zaten ekranımız 60 Hz kanka yani. Ama zaten kısaca ekranımız 60 Hz. Hani çok fazla bir şey beklememek gerekiyor bu cihaz üzerinde. Ben yıllarca bu bilgisayarda Valorant oynadım dostlar. Ama nasıl oynadım? Bakın buradan sabitliyorum ben 90 FPS'e. Tamam mı? Zaten ekranımız 60 Hz. Hani bu şekilde böyle kasma donma olmuyordu. Bu şekilde rahat bir şekilde yani oynatabiliyordu cihaz bana. Hani 100 FPS alıp da cihazı yormaya hiç gerek yok. Zaten bizim görebileceğimiz 60 yani. Hani gidin 60'a sabitleyin demiyorum bu arada. İşte 90'a sabitlemek bence mantıklı. Elimiz kolumuz tutmuyor. O yüzden biz en iyisi Alt F4 atalım. Şimdi dostlar bakalım nelerimiz var. Burada baktığımız zaman öncelikle bir CS var arkadaşlar. CS'yi daha sonra deneyeceğiz. Ama onun öncesinde Euro Truck Simulator 2'yi denemek istiyorum. Yenileme oranına baktığımız zaman ise burada 60 Hz var işte. Zaten daha yukarısı yok dediğim gibi. FPS sınırımızı şöyle 400 yapalım burayı. Arka planda FPS sınırı burayı hadi 400 yapalım kanka. Şurayı da en yükseğe çektiğimiz anda her şey en yüksekte mi oluyor? Öyle bir şey oluyor herhalde. O bayağı bir kasıyor arkadaşlar ve 18 FPS veriyor şu an. Yani oldukça düşük. Gelin bir de ayarlarımızı düşürelim. Şimdi bakalım nasıl bir FPS artışı olacak bu cihazda. 18, 55, 60. Bak güzel. Şu an mesela 60 verebiliyor. 60'ı sabit veriyor bu arada. Ya zaten bu oyun FPS oyunu değil. Hani 60 FPS bizim için yeterli olacaktır. Arada bir 62'ye falan çıkıyor. Yani 58-60 FPS arasında böyle bir gidip geliyor, kafasına göre takılıyor yani cihazımız. Ama şu an 50-60 FPS sabit veriyor. Arada bir 54'e falan düşüyor. Buradan görebiliyorum. Bayağı bastık kanka. Bu ne oğlum böyle, trafik magandası mı olduk, ne yaptık anlamadım. Ananı avradını sağlam çarptık.
Kanka resmen trafik magandası oldu. Bak her yere böyle çarpa çarpa gidiyoruz. Motor arızası. Kanka daha ne arızası? Birkaç kere çarptık hemen arıza mı? Şunlara çarparsak ne olur? Oy kanka burayı deşemedik ya. Yani dostlar şunları kıramadık ama. Sizce oynanır mı oynanmaz mı? Yorumlarda yazabilirsiniz. Evet, Euro Truck'ı da bu şekilde test etmiş olduk. Gelin bir de Alt F4 performansına bakalım. Bekliyorum. Evet, hızlı bir şekilde Alt F4'ümüzü de çekebildik dostlar. Şimdi bunu oynadık kardeşim. Bunu oynadık kardeşim. Bunu da oynadık dostum. Şimdi gelin CS2'ye girelim ve bakalım CS2'de nasıl bir performans verecek. Umarım kameramızın şarjı bitmez de diğer oyunda hızlı bir şekilde oynamış oluruz. 1920'ye 1080'de oynayacağız. Tabii ki bu çözünürlükleri düşürürseniz eğer çok daha yüksek performans vereceğini ben düşünüyorum açıkçası. Gelişmiş görüntüye gelelim. O buralar biraz daha böyle değişik kanka. Oyun için maksimum FPS 400. Burayı kanka 1000 yapalım. Şurayı da yine 1000 yapalım. Tabii ki 1000 vermeyecek de. Yine de yapalım yani. Bu kısma geldiğimiz zaman ise çok yüksek yapalım. Tamam mı? Her şeyi böyle en yükseğe çekelim. Bakalım bilgisayar can çekişecek mi? Gerçekten çok meraklıyım arkadaşlar. Çok çok yüksek. Açılırken bayağı kastı bu arada. Şu an FPS'imiz niye yazmıyor kanka mesela? Afterburner açık değil mi? Bir dakika. O zaman şöyle bir durum var ki. Neden açamıyoruz? O biraz ilginç. Yani kaç FPS alıyoruz göremiyoruz. Niye çalışmıyor bilmiyorum. Oğlum bu ne lan böyle? DPI de bayağı sıkıntılıymış. Kanka dur lan. Oy, ilk killimizi aldık mı? Oha. Vallahi killimizi aldık kanka. Profil resmi olan çocuğu vurduk ya. Baksana şunlara. Ya böyle oyna çık lan. Şimdi dostlar son olarak da gelin PUBG'ye girelim. Kare sınırlarının hepsini kapattım. 1080p'de oynayacağız oyunumuzu. Gölgeler falan bunların hepsi en düşük daha. Ben hiçbir şey kurcalamadım. Şimdi yükseğe alıp da bilgisayarı yormaya gerek yok. Zaten hani vereceği FPS sayısı oldukça düşük. Şu MSI niye çalışmıyor kanka ya? Tamam şu an yeni geldi arkadaşlar. Oyun başlayınca geldi. 30 FPS mi? Kanka 30. Oha oğlum çok kasıyor lan. Bu ne böyle? Oha bayağı kasıyor lan. Bayağı bir kasıyor kanka. Ama yine de sizler için kasmalara falan katlanacağız. Şimdi uçaktan atlayalım. Şöyle şuraya doğru gidelim oğlum. Zula'nın çakması. Evet şöyle aşağı doğru indik. Hızlı bir şekilde eve gidelim. Bakalım loot yapabilecek miyiz? Al abicim bak burada ne var ne yok. Al kankam. Oğlum bayağı da loot bulduk he. Şaka gibi. Burada bir şeyler bir şeyler var. Adam var mı kanka? Ben adam lazım bize. Hemen hızlı bir şekilde adam vurmaya çalışacağım. 36 FPS'lerde takılıyor. RAM olarak 4.5 GB'lık RAM kullanıyor. İyi güzel. 4.5 GB kullanıyor. Zaten cihazımızda RAM oldukça fazla arkadaşlar. 16 GB'lık RAM var. Pingimiz biraz fazla sanki. Kanka şuna bir kapı açılış animasyonu falan koyun ya. Bu ne böyle? Oğlum bayağı kasıyor he. Şaka maka. Arkadaşlar 40 FPS'te falan yani oyundan keyif alabilir misiniz? Bilmiyorum. Kameramın da şarjı bayağı böyle azaldı. Bitmek üzere hatta. Bu şekilde oynayıp çok fazla bir şey beklememek lazım bu bilgisayardan. Şöyle Alt F4'ümüzü çekelim. Hızlı bir şekilde direkt kapandı zaten. Evet diğer kameramızın şarjı bitti bu arada. Biz tabii ki bu tepe kameramızda kaldık. Sizce sonuçlar nasıl? Yorumlarda hepinizi bekliyorum.
Bu bilgisayar artık oyun bilgisayarı değil benim gözümde. Sadece böyle ofis işlerinizi falan yaparsınız. İşte dediğim gibi film izlersiniz. Okul işlerine falan gider. Ama onun dışında çok fazla işe yarayacağını ben düşünmüyorum açıkçası. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ben soracak olursanız ben aşırı derecede keyif aldım. Unutmadan şunu söyleyeyim. Bakın buralarda parmak izi baya böyle bırakıyor arkadaşlar. Bu şekilde videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Ayrıca maddi konuda destek çıkmak isterseniz eğer katıl gibi şeylerden satın alabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.
Eğer bunu dinliyorsan hala abone olmadığını biliyorum. Şimdi bedelini ödeyeceksin. Sana abone ol demiştim ama nedenini söylememiştim. Cevabı çok basit. Telefonumun şifresini biliyorum ve onu geri almak istiyorsan bir oyun oynamalısın.